Herkese merhaba. Sonic'lere yeni 3 tane daha eklenmiş.
Evet.
Buğra'yla hemen bulacağız. Hangi Sonic olalım?
79 bu 82 olmuş.
Evet. Ben altın Sonic olacağım. Sen?
Ben Sonic olayım.
Normal Sonic. Neredeymiş bakalım.
Bak buradan gideceğim. Buraya döneceğim. Bu yana çıkacağım. Buraya geleceğim. Buraya çıkacağım. Bu tepeye atlayacağım. Buradan geleceğim. Bak burada böyle bir şey yoktu. Gördün mü?
Aa evet.
Neymiş?
Bloody Sonic.
Anne buldum.
Nerede buldun dostum?
Bekle.
Yukarı mı çıkacağız?
Evet.
Ay ben oraya çıkamam. İzlanda'dan geliyorum. Geldim.
Bak burada bıçak var.
Bunu almadık mı? Jeff Sonic. Evet, bunu almamışız. 81 olduk ve bir tane kaldı arkadaşlar. Hemen onu da bulalım.
Kapatalım.
Kapatalım. Ortada şu şey var ya.
Ne?
Bak bak. Suyun içinde şu büyük şey.
Bak bak.
Şey almıştık aşağısından. Neydi onun adı? Dur bakayım.
Geldim.
Hugi Hugi almıştık ya hani.
Ama geldim ki.
Tamam. Yukarısına çıkıyoruz.
Anne Jason.
Jason'u da alıyoruz. Ama çıkamıyorum. Demin çıkmıştım.
Anne Jason değil onun adı.
Jason yazıyor bunda.
Onun adı aslında.
Yaklaş yanıma. Maskesi de var. Wow.
Anne yeni bulduklarımızdan ne olacağım biliyor musun?
Yeni bulduklarımızdan bir tane ol, yanıma gel. Ben testereliyim.
Ben de.
Daha var. Ay ağzına bak Jeff'in. Jeff'le Jason. Başka güncellemelerde görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.